Hiçbir şey söylemek gelmiyor içim. Kursağıma birikiyor her şey. Öksürüyorum çoğu kez ve sen bulaşıyor her yere. Seni çok özledim bugün de. Tıpkı her gün artan özlemlerim gibi. Evet, bugün de. Bir şeyler de beni bugünlük terk etmese. Yani sitem etmiyorum sevgilim. Terk edilmekten çok yoruldum. Artık uyuyamıyorum geceleri. Sıkıyor yorgan nefesimi. Dar geliyor bulunduğum her yer. Dört duvar sıkıştırıyor bedenimi. Sen gittin gideli. Hiçbir denklem eşit düşmüyor üzerime. Güneş bile terk etti evimi. Yokluğuna dualarım bile işlemiyor. Neredesin ki? Kırmak istemiyorum gururumu. Elim ayağım kan kokarsa yaklaşamam sana. Bir tek sen kokusu sinse üzerime, çocukluğum gibi yakışsa ve hiç gitmese, hiç gitmesen. Ne olur ki?